Bağışla beni güzel kızım. Çok üzdüm seni.
Asıl sen bağışla babam. Böyle güzel bir günde keyfinizi kaçırdık. Seni üzmeyi hiç istemezdim.
Maksadım seni eşine karşı mahcup etmek değildi. Ama öyle merdivenlerden inip kaçar gibi evden çıkmaya çalıştığını görünce dilimi tutamadım işte. Çok kızdın bana biliyorum.
Ben sana hiç kızabilir miyim babam? Beni korumaya çalıştığını biliyorum. Ama inan Somer de art niyetli davranmadı. Ya keşke çıkmadan önce haber verseydi. Böyle olmazdı.
Tamam kızım. Ama artık sen de üzülme. Tamam mı? Güne bak şimdi. Yine ağlıyorsun. Hani beni üzmeyecektin?
Yok baba, ondan değil.
Kızım senin başka bir derdin mi var? Bak geçen geldiğimde de sordum. Yok baba dedin. Sadece çok özlüyorum o yüzden dedin.
Yok baba. Bir şey yok gerçekten.
E neden ağlıyorsun o zaman kızım?
Çok duygulandım. Ondandır. Böyle benim üzerime titremen, çabalaman. Ben seni üzmeyi hiç istemiyorum baba.
Ay güzel kızım. Tamam. Kızım biz damadımla tatlıya bağlarız, sen hiç merak etme. Ama sen benim üzülmemi istemiyorsan sen de kendini üzme. Tamam mı? Yeter. Hadi. Hadi sil gözyaşlarını. Hadi.
Sağ ol baba.
Niçin?
Hayatım boyunca beni kimsenin sevemeyeceği kadar sevdiğin için.
Hadi güzel kızım. Hadi. Bizi habersiz bırakma tamam.
Somer nerede?
İşi varmış, erken çıktı. Beni babam bıraktı.
Pazar pazar ne işiymiş bu?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Ağladın mı sen?
Yok.
Seni has ipeklere sarsam, atlaslara boğsam ne yazar? Aynı odanın içinde el gibi yüzünü çevirip koltuklarda yatarsan değil Somer, kimse gelmez. Haksız mıyım? Cevap versene.
Rüçhan Hanım lütfen.
Rüçhan anne, yeter. Ne Rüçhan Hanım'ı? Anne! Alış artık. Burası senin evin. Somer senin kocan, ben de Rüçhan annenim. Kabullen artık bunu. Yeter. Yeter ağlama. Ağlama artık. Kes ağlamayı. Of!
Ne oluyor? Niye bağırıyorsun gene?
Hoş geldin oğlum.
İyi misin Türkan?
Sen ne istiyorsun ya bu kızdan? Bir derdin varsa artık bana söyle.
Benim bir derdim yok. Karının bir derdi var mı onu anlamaya çalışıyorum.
Türkan. Türkan.
Annene bir şey söylemedim, merak etme.
Ben onu merak etmiyorum Türkan, seni merak ediyorum. İyi olduğuna emin misin? Annem sana dokunmadı değil mi?
Hayır.
O zaman neden ağlıyorsun? Neden bağırıyordu sana?
Bir önemi yok.
Bir önemi var Türkan. Çünkü artık beni de ilgilendiriyor. Çünkü... Çünkü bu evde bütün yaşananlardan artık ben de çok sıkılmaya başladım. Bak Türkan, bundan sonra annemin seni üzmesine asla izin vermeyeceğim. Bundan böyle annem seni üzecek, ağlatacak bir şey yaparsa, canını yakmaya kalkarsa ilk benim haberim olacak Türkan. Anlaştık mı? Türkan anlaştık mı? Sabaha kadar orada kalmayı düşünmüyorsun herhalde.
Hayatımın sonuna kadar burada kalabilirim. Kimseye görünmeden, sessiz sedasız. Kendimle bir başıma.
Türkan ben de çok yoruldum. Ama bitecek. Hayal ettiğin evlilik bu değildi biliyorum. Ama elimden başka türlüsü gelmiyor. Anla beni. Hem benim yüzümden ailenle.
Belki de ben beceremedim. İyi bir eş olamadım sana.
Hayır. Türkan hayır, senin hiçbir suçun yok. Bu cehennemde kimse mutlu olamaz. Boşanacağız. Sen evine döneceksin. Ben de kendi hayatıma. Zaten istediğin de bu değil miydi?
O zaman farklıydı. Ama o gece...
Haklısın. Sana asla dokunmamalıydım. Özür dilerim. Hataydı.
Ama evliliğimiz de bir hataydı. Ve yol yakınken döneceğiz.
Somer git buradan, yalnız kalmak istiyorum.
Peki. Ama buradan kurtuluncaya kadar yanında olduğumu bil.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.